Evet arkadaşlar, yine bir Ömer Usta bir motorla uğraşıyor. Ömer Usta selamun aleyküm.
Aleykümselam Hüseyin Usta.
Güzel ustam, ne yapıyorsun ya? Uzun zamandır video çekmiyoruz.
Sağ olasın. Ağaç çekmek için bir fırsat.
Aynen. Ustam bu motor nedir ya?
Bu dört yüz Renault'un motoru.
dört yüz on. Bu üstündeki kasaklar ne?
dört yüz on Avare dişli. Mesela Crank dişlisi söylememize gerek yok zaten, biliyorsunuz Hüseyin Usta.
Evet.
Crank dişlisi, avare dişli pompanın ve avans topu.
Evet abi.
Hem bu şey dişlinin de kafası üzerinde avans topu Hüseyin Usta.
Evet. Ustam burada bir şey dikkatimi çekti. Ellerinden öperim, civatalar asker gibi dizmişsin.
Yani şey, e, bu civatalar şey Hüseyin Usta.
Maşallah. Özel civata.
Tabi tabi silindir kapak civatalar bunlar.
Aynen. Silindir kapağını takmadın da.
Yok takma, sıra gelmedi onlara. Takacağız onları.
Daha sıra gelmedi. Bu ne usta?
Yağ soğutucu Hüseyin Usta.
Ha, yağ.
Yağ soğutucu biraz büyük yani sizin arabada mesela kompresörü ve su soğutmalı kompresör.
Ha, fazla ısınmasın diye.
Ee, tabi. Havayı diye.
Evet. Usta bunun buradaki dişli ne ustam?
Onlar okuyucu Hüseyin Usta. Burada iki tane okuyucusu var.
İki tane okuyucusu var.
Krank'ın eksen şeyin e,
Şey, mazot kamera oyun sistemi mi? Mazot pompası bayağı bozuk.
değil. Bu mazot pompası. Boş mazot pompası.
Evet.
Avans, bu da avans topu aynı zamanda.
Kendi mi avans yapıyorsun sen mi?
Tabii ki yok. Kendi, ya sizin arabadaki Vanos ayarı var ya eksentrik kafasındaki.
Evet.
Onun gibi düşün. Yani onun bir önceki ese Vanosların doğma sebebi bunlar yani.
Anladım abi.
Burada yapılarak da olmuş şeyler.
Evet. Bu peki Ömer Ustam, bu araç neyin motoru?
Renault dört yüz tırın motoru.
Tırın değil mi?
He.
Ya dedim bir ilgimi çekti. Şuradan hemen dişleri gördüm. Dedim bir gelim yanına.
Ya işte e,
Bu ne pompası ustam? Direksiyon pompası mı?
direksiyon pompası Hüseyin Usta.
Ha, bozulsa kapağı mı sökeceksin kom?
Yo yo değil. Çekersin çıkar arkadan sökülür.
Ha, arkadan sökülüyor, çıkıyor.
Tabii tabii arkadan kolayca sökülür.
Evet ustam, bu araçlarda ne yapmış ki bu motoru bozmuş?
Şey Hüseyin Usta, repej yapmış, kol çıkartmış. Bunun aynı zamanda mesela şey Hüseyin Usta, şunu da sağ, bu baskılar e, normalde iterekten çalışmıyor.
Kol mu çıkartmış? Evet. Evet.
Şey çalışıyor.
Evet abi, nasıl yani?
Çekerek çalışıyor baskısı. Mesela baskıya normalde bu etkiyi yapmıyor. Baskıdan bu etkiyi yapıyor.
Evet. Ha.
Baskının çalışma alanını daraltmak için mesela baskıdan muhafazanın şanzıman arasını daraltmak için düşünülmüş bir yapılmış bir sistem.
Aynen usta. Usta bundan sent ayarı var mı?
Tabii tabii tabii. Baksana Hüseyin Usta şuna, tabii şuna bir rica edeyim bir bak.
Aynı bizim arabalar gibi sent ayarı var değil mi? Uzut İsmail Usta gibi yapıyoruz. Selamlar olsun İsmail Usta.
Şurada çizgiye, şuradan şuradaki şu sıfırdan şu çizgiyi Hüseyin Ustam Allah'tan telefon yüksek çözünürlüklü.
Evet.
Ha bir de şunu göstereyim Hüseyin Ustam. Bak bunun böyle bu buradaki havale dişli, bunda sente yok.
Aynen.
Bunun sentesi şurada.
Ha.
Şuraya gel.
Ha.
Bunun sentesi burada, kilidi de bu.
O aparat özel aparat.
Tabii aparat, özel aparat. Burada da volanttan bunu bu şekilde git tabii.
Evet. Aynı B M W sistemi aynen.
Bunu da volanttan takarsın. Başka da
Evet abi, bir araç kadar pistonu var. Pistonları. Evet.
yüz yirmi beşlik sonra Hüseyin Usta.
Ustam çok teşekkür ederim. İki dakikanı aldık.
Rica ederim Hüseyin Usta.
Ee, var mı burada abonelerimize bir şey söyleyeceğim?
Rica ederim.
Arada bir sen videolar koyuyoruz.
Ya e, sağ olsun Hüseyin Usta. Abonelerine elit seçkin adamlar. Senin aboneler, aboneler seçkin adamlar.
Allah razı olsun abi.
Öyle her adam Hüseyin Usta'ya abone olamaz.
Allah razı olsun abi.
E, bu toplumda aracına değer veren, aracını seven olan insanlar.
Çok teşekkür ederim abi.
Hepsinden Allah razı olsun.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ömer Usta'ma Allah kolaylık versin. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.